Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kamuoyunun gerçek yüzü. Kamuoyu T V.
Ben Türk milliyetçisiyim arkadaş. Bu ülkenin bayrağına, askerine, polisine sahip çıkan bir adamım. Ben böyleyim. O zaman beni çağırmayacaktınız. Ben oraya siyasi bir şey için gitmedim. Ben gerçekten oyunculuğunu beğendiğim, siyasi kimliğini bir kenara bıraktığım bir insana ödül vermeye gittim. Pervin Buldan ne alaka ya? Şimdi bu hanımefendiye de sormak lazım o zaman. Çünkü e, bir e, YouTube videosunda açık açık söylüyor ya, e, işte son bir tweet atacak olsam e, Selahattin Demirtaş'a e, özgürlük derim.
Mars'ta bir yaşam başlamış ve sen oraya artık bir iltica ediyorsun. Atacağın son tweet ne olurdu? Where are you alien ediyorsun? <laughs>
Selahattin Demirtaş'a özgürlük diye.
Oo, mükemmel.
E, güzel. Selahattin Demirtaş ne diyor? Biz Abdullah Öcalan'ın heykelini dikeceğiz diyor.
Buna alışsanız iyi olur. Buna alışsanız iyi olur. Çünkü daha biz Başkan Apo'nun heykelini dikeceğiz, heykelini.
Yani bunu mu benimsiyor hanımefendi? Sormak gerekmiyor mu ona bunu? Ben şeyin sorumu sorduğu zaman ben P K K'yı terör örgütü olarak kabul ediyorum.
Nihal Yalçın'ı iyi, iyi tanırım.
Abdullah Öcalan'ı da e, terörist başı olarak e, görüyorum. Ve Türk askerine, Türk polisine, Türk öğretmenine kurşun sıkan herkesin de karşısındayım ve öyle duruyorum. Benim tavrım belli. Ben milliyetçi bir adamım. Kimse kusura bakmasın.
Yani bu
E, tweetinde de işte bu e, şehit e, şeylerinden e, ne zaman vazgeçeceksiniz?
Bambaşka bir noktaya giriyor. Evet.
Şehit ünvanından. Anlamadım, bu ne demek? Hani Türk askerine şehit ünvanının verilmesinden mi bahsediyor ve vazgeçeceksiniz derken kimi kastediyor? Şimdi burada oturup düşünüyorsun o zaman. Pervin Buldan sahip çıkıyor. Yani bir, bir böyle e, şey e, bir grup sahip çıkmış vaziyette ve koordineli hareket edip işte karşılarına kim çıkarsa, küçükken oynardık böyle kol kola girip önümüze gelene bin tekme diye önlerine gelene vuruyorlar. İtibarsızlaştırıyorlar. Kadın düşmanı bilmem ne şu bu. Yanlarında da e, bazı işte e, sanatçılar hemen şak şak yapmaya başlıyor. Aradan ben de e, nemalanırım diye. Şaka mı yapıyorsunuz ya? Benim onurumla, şerefimle oynayacaksınız. Ondan sonra da ben de böyle boynumu ekip, e, eğip duracak mıyım?
Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kamuoyunun gerçek yüzü. Kamuoyu T V.